Merhabalar, bugünkü seminerimizde uykuyu konuştuk. Uykunun önemi, hayatımızdaki yeri, her çocuk uyku eğitimi almalı mı? Peki çocuklarımız neden gece uyanıp yanımıza gelmek istiyorlar veya gece uykularında neden uykuya direniyorlar? Bunları konuştuk. Katılımımız çok güzeldi, çok verimli olduğunu düşünüyorum. Ayrıca katılan velilerin bilinçli olması, uyku eğitimi konusundaki bilgileri, fikirleri beni gerçekten çok sevindirdi.
Okuduğum bazı makalelerde çocukların açılmadığı o yeteneklerini sağlamasına yardım ediyormuş.
Biz hiçbir zaman davranışsal uyku yöntemlerini savunmuyoruz. Çocuğun ne hissettiğini önemsemeden yapacağımız uyku eğitimleri çocuğumuzun duygusal zindeliğini olumsuz etkileyeceği için böyle yöntemler savunmuyoruz. Tekrar teşekkür ederim katılımlar için.